Yani denemeler bayağı bir iyi oldu. Yani bu yıl bayağı iyi oldu. Teşekkür ediyoruz belediye başkanımıza tekrardan.
Belediye başkanımıza teşekkür ederiz. Kütüphaneyi bize açtıkları için, böyle e, denemeler önümüze sundukları için. Bu denemede çok güzel verimler alıyoruz. Zorluğu, e, kalitesi aynı Ö S Y M tarzı gibi çok güzel ve bu kütüphaneyi eğitici olarak da e, bize açtıkları için çok teşekkür ederiz. Kendilerinden Allah razı olsun.
Belediye başkanımızın eğitime verdiği önem için teşekkür ederiz. Bize gayet iyi bir kütüphane yaptığı için teşekkür ederiz ve deneme yaptıkları için ayrıca teşekkür ederiz.